Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. iOS 18 ile birlikte iPhone'larımızda gelmeyen bazı özellikler oldu. Ben 15 Pro kullanıcısıyım bu arada. Bende de yok. Fotoğraflardan nesne silme özelliğinden bahsediyorum. İşte gözle takip, onun dışında telefonla konuşma yaparken o kaydı metnine dönüştürme gibi farklı farklı birçok özellik güncelleme ile birlikte gelmedi. Çoğu yorumlarda bunu gördüm. Cevabını açıkçası ben de aradım. Cevabını hemen kısa ve öz bir şekilde bu videoyu uzatmadan açıklayayım. Şimdi 18'den sonra 18.1 şeklinde bir güncelleme gelecek telefonlara. Bu güncelleme ile birlikte eksik olan özelliklerimiz aslında gelmiş olacak. Yani fotoğraflardan nesne silme olsun. Onunla birlikte gözle takip yoksa gözle takip. Ki gözle takip bende var. Gerçekten eziyetli bir iş. Çok yani tavsiye edeceğim bir şey değil. Açmasanız da olur. Olmasa da olur hatta. Gözle takip onunla birlikte gelişmesi lazım en azından. Onunla birlikte telefonla konuştuğumuz zaman konuşmayı metne dönüştürme gibi birçok özellik veya da ek özellikler bir sonraki güncelleme ile birlikte gelecek. Bir sonraki güncellemede çok yakında geleceğini düşünüyorum. Çünkü bazı şeyler eksik. Ben 15 Pro kullanıcısıyım. 15 Pro'da dediğim gibi fotoğraftan nesne silme vesaire, yani yapay zekanın bize sunacağı ek özellikler maalesef şu anda gelmemiş görünüyor. Sizler hangi modeli kullanıyorsunuz? Hangi telefon sizde mevcut? Sizde hangileri eksik, hangileri var? Yorumlara bırakabilirsiniz. Abone de olursanız sevinirim. Kısaca özetlemek istedim. Hoşça kalın.